Evet arkadaşlar, bu videoda yös sınavında sık sık çıkan soru tiplerini göstereceğim. Tabii ki de bu soruyla daha önce karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Aslında zor değil ama en azından bir kere göstermiş olalım ve gözünüz görsün, aşina olun diye kısa yolunu da göstereceğim. Bu soruların genelde 3 tane farklı durumu var. Üçünü de inceleyip birazdan göstereceğiz. Şimdi ilk önce normal çözüm, daha sonra pratik yolunu gösterelim. Denklemini sağlayan kaç farklı x tam sayısı değeri vardır diyor. Şimdi bu soruyu çözmek için ne diyoruz? Şurayı 0 yapan değer nedir? 4'tür değil mi? 4, şurası da eksi 10'dur. O halde şuradaki aralıkları yazacak olursak arkadaşlar ne diyeceğiz? X büyük eşittir 4. Benzer şekilde 4 büyüktür x büyük eşittir eksi 10 ve ne diyeceğiz? X küçüktür eksi 10 diyeceğiz. Şimdi değer vererek arkadaşlar ne diyeceğiz? Şunlar pozitif mi çıkıyor, negatif mi çıkıyor? Onları kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın mesela 5 yazarsak arkadaşlar x yerine pozitif pozitif, yani olduğu gibi çıkıyor. X eksi 4 artı x artı 10 eşittir 14 yazdım arkadaşlar. Bakın buradan ne yaptı? Şurası 6 yaptı değil mi? 6 karşı attım 8. 2x eşittir 8. X nedir? X 4'tür arkadaşlar. Şimdi kontrol edeceğiz. Dahil midir? Evet dahildir. O halde okey. Şuradan mesela 0 seçebiliriz. 0 yazdım. Eksi oldu. Artı oldu. Bakın şunun işareti değişiyor. Yani 4 eksi x artı x artı 10 olarak yazdım. Eşittir 14 dedim. Bakın bunlar gitti. 4 artı 10'dan ne kaldı arkadaşlar? 14. Bakın 14 eşittir 14 diyoruz. Yani bakın şu aralıktaki olan tüm x değerleri arkadaşlar. Bakın nedir? Mesela dahil, yani eksi 10 köşeli parantez içerisinde eksi 10 ve 4 dahil olmadığı için parantez içerisinde ya şöyle bakın parantez içerisinde yazdım. Burada da bir tane ne geldi? X eşittir 4 vardı. Tamam, bunun için bakalım. X eşittir 4. Tamam. Şimdi bir değer seçelim. Eksi 20 diyelim mesela. Şurası eksi, şurası da eksi çıkıyor değil mi? Yani işaret değişiyor. 4 eksi x eksi x eksi 10 yaptı. Eşittir 14. Bakın. Eksi 2x karşı attım. 2x eşittir karşı attım. Eksi 24 artı 4'ten ne yapar? Eksi 20 yapar. X dediğimiz şey burada ne yapar? X eşittir eksi 10. Şimdi dahil midir? X eksi 10 dahil değildir değil mi? O halde bunu seçemeyiz. Ne yapıyoruz? Şuradan arkadaşlar bakın. Bunları birleştirirsek zaten eksi 10 vardı köşeli parantez içerisinde. Şimdi burası şu 4 dahildir. Bu dahil değildir değil mi? Ne olacak? Dahil olacak tabii ki de. Yani şu aralıktaki olan x tam sayılar nedir? Kaç tanedir? 15 tanedir diyebiliriz değil mi? Şimdi böylelikle sorumuzu çözmüş olduk. Şimdi farklı nasıl düşünebiliriz? Nasıl söyleyebiliriz? Bakın şunları bir silelim.
Şimdi bakın mutlak x eksi 4 diyor değil mi? Ne demek bu? Yani x ile 4'ün arasındaki uzaklık demek değil mi? Yani şurayı 0 yapan değer 4, şurası da eksi 10'dur. Bakın şöyle gösterelim. Eksi 10 dedik. Şurası eksi 10, şurası da 4 olsun değil mi? Şurası da 4 diyelim. Şimdi bakın şurası zaten 14'tür değil mi? Bakın bunların öyle x yerine öyle bir değerler seçeceğim ki toplamları ne yapmış olsun? 14. Yani şu aralıkta zaten herhangi bir noktayı seçersem, atıyorum işte şuradan bir nokta seçersem şuradaki uzaklıkla şuradaki uzaklığın toplamı ne yapar? 14'ü bana vermiş oluyor. Yani herhangi bir nokta derken yani şuradan da seçebilirim, şuradan da, hatta şunları da seçebilirim değil mi? Mesela şu noktayı seçersek diyelim, şundan şunun toplamı yine ne yapar? 14'ü bana vermiş oluyor. Ama eğer şunu dışarıdan seçmiş olsaydım arkadaşlar. Şimdi mantığını anlatırken biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bir sonraki sorularda hemen söyleyebiliriz. Bakın şimdi dışarıdan seçmiş olsaydım ne olmuş oluyordu? Bunların toplamı arkadaşlar artık 14'ten daha fazla oluyordu. Ama ben ne arıyorum? 14 değil mi? O halde ne diyeceğim? Şunu seçemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle şuradan seçmem gerekiyor. Bakın demin de söyledik zaten. Eksi 10 ve 4 şu aralıktaki olan kaç tane tam sayı var? 15 tane var diyeceğiz. Şimdi oturmadıysa arkadaşlar devamını izleyin. Bakın bu soru için artık şimdi burası 14 değil 28'dir değil mi? Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız? Bakın yine şöyle eksi 10 ve 4 dedim. Bakın şurası da 4 olsun. Bakın şu aralık nedir arkadaşlar? Şurası 14'tür değil mi? Demin de söylediğimiz gibi. Bakın burası artık 14 değil. Bunların toplamı ne yapmış? 28 yapmış. Demek ki ben kesinlikle seçtiğim x noktası arkadaşlar şu dışarıda. Şuradan da olabilir, şuradan da olabilir değil mi? Buradan seçmem gerekiyor. Çünkü buradan herhangi bir nokta seçtiğimde bunların toplamları ne yapar? 14 yapar. O halde ne diyeceksiniz arkadaşlar? Mesela atıyorum şunu seçmiş olsaydık ne diyeceğiz? Şundan şunun toplamı mesela buna ne diyelim? Buna mesela k diyelim. Yani k artı k artı 14 eşittir 28 değil mi? Şu ne yapar? Şu k artı 14 yapar değil mi? K artı k artı 14 için bunlar gitti. Bakın şurada k artı şöyle k artı 14 yazabiliriz. Bakın. Karşıya attım 10. 2k eşittir 14. K dediğim şey nedir? 7'dir. Yani şurası ne yapar? 4 artı 7'den 11 mi olacak? Evet. 11 şeklinde yazdım. Şurası ne yapar? Eksi 17 yapar. Güzel. Şimdi demek ki köklerim neymiş? Şöyle eksi 17 ve 11'miş diyebiliriz. Değil mi? Şimdi bir sonraki soruya bakın.
Şimdi ya 14 olacak ya 14'ten fazla olacak ya da daha az olacak değil mi? Şimdi tabii ki de buradaki değerler değişiyor değil mi? Ya kendisi olacak ya daha fazla olacak ya da ne olacak? Şöyle mesela 5 yazdım arkadaşlar. Burada ne diyebiliriz? Mesela bakın şöyle. Yine mantık aynı arkadaşlar. Eksi 10 dedim. Şurası ne olsun? 4 dedik. Evet değil mi? Şimdi şurası neymiş? 14 değil mi? Bakın şurası 14. Tamam. Bakın eğer ben şuradan seçersem toplamları ne yapması gerek? 14 yapması gerekiyor değil mi? Ama şurasında var 5 var. Şu bölgeden seçemiyorum arkadaşlar. Şimdi benzer şekilde şu dışarıdan da seçemiyorum. Neden? Mesela atıyorum buradan seçtiğimde arkadaşlar şunların toplamı ne yapar? 14'ten tabii ki de daha fazla yapar değil mi? O halde cevabımız ne olacak? Boş küme olacak arkadaşlar. Mantık bu. Bakın arkadaşlar bir daha söyleyelim. Şimdi 14'ten daha şimdi 14 ise seçtiğim nokta tabii ki de şu bölgeden olacak. Değil mi? Hemen işte bu aralıktaki olan kaç tane tam sayı var onu yazarsınız, işaretlersiniz arkadaşlar. Eğer daha fazla olursa dışarıdan seçmeniz gerekiyor ki toplamları 14'ten ya da başka sayı da verebilirdi. 14'ten daha fazla olmuş olsun değil mi? Şimdi eğer böyle mesela 5, 2, 7 gibi sayılar olsaydı arkadaşlar tabii ki de buradan seçemezsek buradan da seçemiyoruz. Yani başka bir yerden de seçemiyoruz zaten. O halde cevabımız ne olacak? Boş küme olacak. Evet, yani artık böyle uzun uzun yazmak yerine arkadaşlar böyle söyleyebiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.